Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skinland'dayız. Bir takas sitesindeyiz. Size bu takas sitesini anlatıp burada nasıl takas yapacağınızdan bahsedeceğim. Bunu anlatmadan önce açıklamaya bırakmış olduğum linkten gelerek on dolarlık bir takasınızda veya yüklemenizde bir dolarlık, elli dolarlık yüklemenizde beş dolarlık, yüz dolarlık yüklemenizde veya takasınızda on dolarlık ekstra ekstra benden almış olacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi şu an burada aktif dönen itemler, takasa eklenenler, takastan çekilenler veya sadece C S itemi değil, burada görmüş olduğunuz gibi Rust itemlerimiz de mevcut. Burada da nasıl kripto şeklinde paranızı hemen kriptoya aktarabilirsiniz. Normal piyasanın bir tık altında ama çok hızlı nakite çevirmek için harika bir yöntem. Bundan bahsedeyim. yüzde yüz güvenilirdir. Görmüş olduğunuz gibi ben bende bıçaklar vardı. Bunların hepsini buradan birleştirdim, karıştırdım, çektim, nakite çevirdim arkadaşlar. Hatta burada da görmüş olacağınız gibi en son yaptığım işlemler üçüncü ayın on ikisinden falan minimum o zamanlar yaptım. Bir de diğer hesaptan falan da yapmıştım. Buradan A W P çekmiştik. Buradan kelebek karambit çekmiştik. Buradan kelebeğimizi takaslamış. Aynen bunları takaslayıp karambite çevirdik. Bunları çevirmeden önce şu itemleri birbiriyle birleştirdik. Böyle şeyler yaptım yani. Bu, bu, yani bu kadar yüksek miktarda droplarımızı burada takasladık ve hepsi de onaylanmış şekilde. Bir sorun da yaşadığınızda burada hemen desteğe yazarak anında hizmet görebilirsiniz arkadaşlar. Size yardımcı olacaklardır. Benim bazen item yaparken bile, bunlarla yaparken bile hesabım donduruluyordu. Güvenlik amaçlı yüksek miktarda bir trans bir şey yaptığımda görmüş olduğunuz gibi toplam on yedi tane yapmışım. Öyle bir durumda donduruyorlar ve yazdığınızda siz olduğunuzu onaylattıktan sonra bakiyenizi hemen size açıp buradan istediğiniz alışverişi yapabilirsiniz. Yani buradası Rust'ımız mevcut, Dota ikimiz mevcut, şu anki C S G O'muz mevcut. Buradan Armory Pass itemleri alabilirsiniz. Mesela diyelim böyle bir şey alacaksınız. Buradan ön izleme de yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi Steam bakiyesine göre ayarlayıp alabilirsiniz. Tabi burada en ucuz olan, yani diğer sayfalarda gibi üste çıkmıyor. Takas süresi varsa en son sayfaya atar. Görmüş olduğunuz gibi bu benden size bir taktik. En son sayfaya atar. Takas süresi olanları ben bunları almanızı tavsiye ederim. Kontrol edin. Buradaki listelenmeden daha uyguna görmüş olduğunuz gibi bir iki tane üç dolarlık var. Bunlar giderse bunlar iki gün sonra gelecek, yani üç doksan mesela bu, bu bile kurtarıyor mesela. Küsuratla kaybediyorsanız buradan alabilirsiniz. Mesela üç yetmiş dokuza buradan beş tane charmınızı alabilirsiniz. Bu da benden size ufak bir detay. Hemen tekrar gelelim. Burada tabii görmüş olduğunuz gibi floatlarınızı yazabilirsiniz. İstediğiniz float'ı arayabilirsiniz.
Buradan hangi bir buradan savaş görmüş mü, az aşınmış mı, istediğiniz drop'un nasıl bir full out'ta veya nasıl bir görünümünü ayarlayabilirsiniz. Burada charmlarımız ve çıkartmalarımız var. Bunları belirtebilirsiniz. Stickerlarımızı seçebilirsiniz. Yani buradan istediğiniz silahı böyle nokta atışı arayıp bulabilirsiniz feyzine ve full out'una göre. Takas süresi kapalı, açık, o size kalmış artık. Onlar da bazı itemler takas süresi kapalı olanları tavsiye ederim. Ya zaten takas süresi biter bitmez çok anında hızlı bir şekilde takası size o an atıyor. Ben genelde bazen takası kilitli olanları, takas süresi olanları alıyorum. Çünkü geliyor yani iki gün geç olsun ama uyguna geliyor. Buradan direkt istediğiniz silahlar droplamaya, kontrol etmek istediğiniz itemler olabilir. Ben bazen kontrol ediyorum. Çoğu siteye göre de fiyatı uygun. Her sitede uygun olmayabilir. Ara sıra aldığınız drop'u ara sıra kontrol edin. Mesela ben geçen Huntsman almıştım Doppler. Çoğu sitede yani buff'tan bile daha uygunu aldım. Bu hesabımda değil, diğer hesabımda buff'tan bile daha uygunu aldım. Size onu diyebilirim. Bu videoyu da burada bitirelim arkadaşlar. Bitirmeden önce kanalıma abone olup videomu beğeni yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.